Merhabalar, ben Zuhal Özgür, hemşireyim. Bugün sizleri kadın sağlığını çok yakından ilgilendiren bir petle tanıştırmak istiyorum. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre kadınların yüzde sekseni kadın hastalıklarından muzdarip ve bunların da yüzde altmışı pet kaynaklı olduğu düşünülmekte. Gelelim petlerimizi incelemeye. Piyasadaki petlerin bir tarafı daima açıktır. Bu da pedin hijyenik olmadığını gösterir. Ve biz kadınlar petlerin çamaşırımıza çok iyi yapışmasını isteriz. Ve bu petlerde kullanılan kimyasal yapıştırıcılar evet çok güçlüdür fakat kimyasal oldukları için bizlere zarar verebilirler. Gelelim Airiz pedimize. Airiz pedimizin paketi hiçbir şekilde hava almaz. I S O dokuz bin bir ve I S O on dört bin bir belgelerine sahiptir. Bu ne demek? Doğayla tamamen dost bir ürün demek. Evet, pedimizi ilk açtığımızda bizi bu şekilde sağlıklı bir malzeme karşılar. Ve pedinizi içinden çıkardığınız anda görürsünüz ki pedin dört tarafı da tamamen kapalıdır. Yani tamamen hijyenik bir pettir. Evet, Airiz Ped'de de kuvvetli yapıştırıcılar var. Fakat burada kullanılan yapıştırıcılar doğal çam reçinesinden üretilmektedir. Ve kokusunu duyduğunuzda çok hoş bir kokusu olduğunu görürsünüz. Evet, şimdi gelelim kuruluk testimize. Petlerimizi yapıştırdıktan sonra kuruluk testi yapacağız. Kadınların günlük kanama miktarı ortalama otuz kırk cc arasındadır. Şimdi X pedimize kırk cc'lik bir sıvı vereceğim ve bakalım emiciliğini nasıl göreceğiz. Şimdi Airiz pedimize ise altmış cc sıvı veriyorum. Ama bu söyleyeceklerim çok önemli. Öyle bir pet düşünün ki on saniye içerisinde kuru kalsın, on dakika içerisinde adet sancılarınızın azalmasına yardımcı olsun ve diğer kadın hastalıklarının tedavisinde de bizlere yardımcı olsun ve regl dönemimizi çok kusursuz ve huzurlu bir şekilde geçirmemizde bizlere yardımcı olsun. Evet, petlerimizin kurumasını beklerken her pedimizin içerisinden çıkan bir endikatörümüz var. Şöyle bir endikatörümüz. Bu bizim vajen pH'ımızı ölçen bir endikatör. Şöyle içerisinden çıkardığımızda temiz günlerimizde vajenimizden aldığımız sürüntüyü buradaki endikatöre sürüyoruz ve bir renk karşılaştırması yapıyoruz. Eğer herhangi bir renk değişimi olmadıysa vajen pH'ımız normal demektir. Fakat renk değişimi olduysa, renk koyulaştıysa vajen pH'ımız bozulmuş olabilir. Bu da beraberinde farklı hastalıkları getirebilir. Böyle bir durumda doktora gitmeniz gerekebilir. Fakat öncesinde Airiz Ped'i kullanarak tedavide yardımcı olabilirsiniz. Gelelim emicilik testimize. Evet, bakalım petlerimiz kuruluk testinden geçebilecek mi? Şöyle iki elimle kuvvetlice bastırıyorum ve bakın İki pedin karşılaştırması. Evet, şimdi burada bu ıslak ortamda ne olur? Enfeksiyon olabilir, koku olabilir ve diğer hastalıklara davetiye çıkartabilir bu durum. Şimdi petlerimizin iç kısımlarını inceleyelim hep birlikte. Bakalım iç yapıları nasıl? Evet, bizlere piyasadaki petlerde pamuksu üst yüzey diye bahsederler. Çünkü pamuk diyemezler, pamuktan oluşmamıştır. Naylon yapılardır bunlar. Bakın şu şekilde çıkardığımızda naylon sesini duyabilirsiniz. Ve alttaki katmana baktığımızda bu şekilde bir katman çıkıyor karşımıza ve şu an dokunduğumda tamamen ıslak olduğunu görebiliyorum. Ve içerideki emici kısımdaysa bu şekilde bir malzeme var. Nişastayla birleştirilmiş bir malzeme ve bu da maalesef bakteri üremesine uygun bir ortam sağlıyor. Peki gelelim en alt tabakaya. Burada görmüş olduğunuz gibi bu da bir naylon poşet, e, şeklinde bir malzeme ve buradan da hava almamış bir ortam oluşuyor. Evet, şimdi gelelim Airiz pedimize. Airiz pedimizin üst katmanı pamuk ve ipeğin çapraz dokumasından oluşmuştur. Ve parçaladığınız zaman uçuşan pamukları görebilirsiniz. Bakın şu şekilde gösteriyorum. Ben buradan çok net görebiliyorum. Şimdi Airiz Ped'i bu kadar özel kılan buradaki yeşil şerit. Bambu liflerinden oluşmuş çok özel bir şerittir ve içerisinde altı bin yüz birim aktif oksijen ve negatif iyon barındırır. Evet, ağrılarımızın azalmasına ve diğer kadın hastalıklarında bizlere yardımcı olan kısım da bu kısımdır. Şimdi gelelim iç yapılara. Pedimizin iç kısmı bu şekilde bohça şeklinde tasarlanmıştır ve tamamen pamuk yapılardan oluşmaktadır. Bu şekilde bohçayı açtığınızda bir filtre kağıdıyla karşılaşırsınız. Hem üst tabakada hem de alt katmanda birer adet filtre kağıdı bulunur. Bu ne işe yarar? Kokuyu hapseder ve yine tamamen pamuk bir yapıdan oluşmuştur. Bakın bu şekilde görebilirsiniz. Evet, gelelim sıvıyı hapseden kısma. Sıvıyı hapseden kısımdaysa denizlerde bulunan mavi yeşil alglerin ozonla beyazlatılmış formunu görebilirsiniz. Bunlar bitkisel polimerlerdir. Hiçbir şekilde sağlığımıza zarar vermezler ve emiciliği de çok yüksektir. Ben bu pede altmış C C'lik bir sıvı verdim. Bakalım daha ne kadar emici olabilir? Bardağın içindeki sıvının içine boşaltıyorum ve daha ne kadar emebilir diye bakıyoruz. En alt katmanda yine pamuk bir doku. Bakın yine uçuşan pamukları görebilirsiniz. Gelelim en alt katmanına.
En alt katmanda sıkıştırılmış kraft kağıdı dediğimiz bir malzemeden oluşmuştur. Havayı geçirir fakat sıvı geçişine izin vermez. Evet, petlerimiz altılı paketler halinde satılmaktadır. üç tane günlük pedimiz, bir tane gece pedimiz ve iki pakette normal günlerimizde kullanabileceğimiz ince petlerimiz mevcut. Airiz petlerimizle adet dönemlerinizi çok daha konforlu geçirebilirsiniz ve çok daha az pet kullanabilirsiniz. Çünkü bu şekilde bir emiciliği vardır. Evet, Tiens'le kalın, sağlıkla kalın.